Bu polisimizi şehit eden, polisimizi şehit eden aşağılık herif e, on dokuz suçtan aranıyor ya da on dokuz suç işlemiş ama içeri alınamıyor.
Konuşuyoruz ama
Ve siz bununla ilgili bir işlem yaptığınızda dönüyorsunuz, polis yakalıyor, alıyor götürüyor. Adam giriyor buradan giriyor, öbür taraftan çıkıyor. Sorduğunuzda şu söyleniyor size. Ya diyor işte yatarı yok bunun. İki yıl yiyince yatarı yok. Şimdi Adalet Bakanı bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Yeni bir e, çalışma yapılıyor, yeni yargı reformu yapılacak vesaire. Yani ben Erdal Bey'in söylediklerine katılıyorum. Milyon kez düşünülerek ve ortak mutabakat yapılarak bu tür olayların önüne geçilebilmesi için, yani bugün girdi adam diyor ki ben Serhat Akın vuruldu. Ayağından vuruldu. Şimdi bakın bu adamlar e, doğrudan öldürmeye tam teşebbüsten mi yargılanacaklar yoksa yaralamadan mı yargılanacaklar? Ben yıllar önce, yıllar yıllar önce bakın arazi mafyası beni kurşunladı. Kurşun buradan girdi, buradan çıktı. Şuradan kabzayla vurdu. Adam yaralamadan çıktı, girdi. Yaralamadan girdi, çıktı. Üç tane adam daha öldürdü. Ya bu yeni bir şey değil. Bu adalet sisteminin her ne pahasına olursa olsun düzeltilmesi ve bunların önüne geçilmesi.
kim düzeltecek? Peki Hadi Özışık bunu kim düzeltecek?
İktidar düzeltecek tabii. İktidar düzeltecek.
Hadi Bey, Hadi Bey bir şey söyleyeceğim.
Muhalefetle işbirliği yapacak. Yani kim kim Türkiye kim yönetiyorsa o yönetecek.
Bakın ben ben parlamentoda parlamento
Kim?